Bugün saklambaç oynayacağız. <laughs>
Evet, kızımla beraber saklambaç oynuyoruz.
Bu sefer babam sayıyor ilk önce.
Başlayalım mı? Kaça kadar sayacağım?
Kaça kadar sayıyorsun?
20.
40 mı olsa 50 mi?
20 bence.
En az 30 o zaman.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 25, 26, 27, 29, 30.
Arkaya gideceğim. Arkaya. Oradan çıkamam.
Önüm arkam sağım solum solum. Miray neredesin kızım? Canım kızım neredesin? Küçük. Ha, küçük odada yokmuş. Ha, ikilerde de yokmuş galiba. Banyoda da yok galiba.
Çıkacağız birazdan. Çıkacağım birazdan.
Ha, mutfakta da yok.
Gelmedi.
Miray salonda mısın yoksa? Bizde sürün galiba. Miroş.
Evet. Yakaladım.
Tüh, nereye saklanmıştın canım? Her yere bakmıştım.
Bir şey düştü orada. Ne düştü? Bilmiyorum. Benim odamda da bir şey düştü. Anlamadım. Hadi gel. Kapatayım ışığı. Hadi tekrar say.
Ama sen kazandın artık.
Bir tur mu? Hayır, bir tur değil.
Bir tur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Miray. Salonda yok.
Balkona saklandım. Bu sefer.
Burada yok.
Babam komik biridir.
Salonda? Miray salonda mısın? Canım kızım. Allah Allah, nerede olmuş olabilir ya? Miray. Miray T.
Çıkıyor. Çıkacağım birazdan.
Miray T. Canım kızım.
Evet.
Yine mi? Su. Ya nereye saklanmıştın artık?
Bir kere de sen saklan. Ben 30'a kadar sayacağım.
Tamam kızım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Öğretmenim sen. Unuttum. Neredesin?
Bulamayacak bizi galiba.
Kesin buradasın. Nereden buldun?
<laughs>
Evet.
Tüh. O zaman böylece sen kazanmış oldun.
Çünkü sen benim arkamdan rüzgar geçsin.
Bu video burada biter.
Evet. Öbür video bugün de daha iki tane video atacağız.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Kapatın.